Muğla'nın Fethiye ilçesinde 29 Temmuz 2024 tarihinde Şehit Fethi Bey Caddesi'nde meydana gelen trafik kazasında 15 yaşındaki hayatını kaybeden Asım Bulut Ertürk'ün acılı ailesi görülecek ikinci duruşma öncesi açıklamalarda bulundu.
İsmim Umut Ertürk. 43 gün önce Sanayi Köprüsü yakınında oğlumu kaybettim trafik kazasında. 15 yaşında. Asım Bulut Ertürk'ün babasıyım. Geçen ayın 15'inde mahkemeye çıktık, ilk duruşmaya çıktık. 2 gün sonra ayın 13'ünde ikinci duruşmaya çıkacağız. Bu konuda bu olayın bu şekilde kapanmasını istemiyoruz. Suçluların gerekli cezayı almasını talep ediyoruz.
Merhaba, Funda Tanış, Asım Bulut Ertürk'ün annesiyim. 15 yaşındayken çocuğum trafik kazasında vefat etti. 13 gün sonra doğum günüydü, 16 yaşına girecekti fakat giremedi. Yani trafik kazasında ölümüne sebep olan kişinin 15 gün sonra tekrar bizi davaya sokup her şeyin çok hızlı bir şekilde hazırlanıp 15 gün sonra bizi ilk davamıza, o acının üstüne ilk davamıza, benim daha gözyaşım bile kurumamışken ilk davamıza girdik. Daha ben evde taziyeleri kabul ederken davalarla uğraşmaya başladım.
Canan Köse, Asım Bulut Ertürk'ün teyzesiyim. Yeğenimi kaybettim. 15 yaşındaydı ve çarpan kişinin alabileceği en yüksek cezayı almasını istiyorum. Onun için de 2 gün sonra mahkememiz var. Herkesin desteğini bekliyoruz.
2 gün sonraki mahkemenin tarihini alabilir miyim?
12 Eylül saat 2.30'da.